Merhabalar arkadaşlar, bugün Underworld Office serisinin 7. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son patron ikizlerin annesinin hayaletini kesmişti. En son ikizlerin annesini öldüren John muydu? John'du galiba ismi. John mu ya da Jack'ti. Jack'ti abi, Jack. Pardon, Jack'ti. Patronun söylediklerini düşünüyor. Bu da ölümler arasındaki çatışmalar ölümler arasında çözülmelidir diyor yani. Bunlara ölüler karışmamalıdır. Ama biz yani neydi abi? Jake'e bir şeyler yapmamız lazım. Adam katil ve çocukları kaçırmış mı kaçırmamış mı bilmiyoruz. Orasını ama katil, bunu biliyoruz. Ne dedi? Tamam. Eğer ki bir şeye ihtiyacım olmazsa hani bana patronla falan da yardım edemez. Çünkü ölümsüzlerle ölümsüzler kendi aralarında işlerini çözmelidir dedi ya patron orada. Bunu söyleyelim abi, bir bakalım ne yapacağız. Birisi geldi yanımıza gibi hissettim. Bir de bu çocuğun hiç annesini falan görmedik. Abi o çocuğu çağır. Çocuğun ismi neydi? Onu unuttum çocuğun ismini. O genç bizim sınıf arkadaşımız. Bir bakalım şuna. Yeni bir kart daha bulduk. Şurası tamam, chapter'ları gösteriyor. Biz şu an 7'deyiz ve 7 de bayağı bir uzun abi. Birkaç dakika sonra. Aynen abi. Çocukları dışarı çıkartırsak bizim için daha kolay olur gibi düşünüyorum, bilmiyorum. Abi sanki orada o mu? Evet, sanki o. Birisinin kafası gözüküyor da evet. Abi sanki çocuklara bu kötü bir şey yapmayacakmış gibi geliyor bu adam. Gözlüklü mü diyorlardı abi, hatırlayamadım. Evet, gözlük diyordu, tamam. İkisine diyorlarmış abi. Gözlerimiz niye döndü bizim?
Mide gribine yakalanırsa endişelenelim diyelim. Bunlar çok fazla şeker yiyordu sanki. Baban derken bizim babamız diyecek herhalde abi. Baban diyor. Kız kapşon şeyle konuştu diye mi izin vermedi? Bunu diyeceğiz abi. Bu çocukların babası mı yani? Ben onu anlayamadım. Prensesi kurtarman için eğer ki kılıcın ve atın olmazsa ne yaparsın dedi ya. Ejderhanın sakladığı prenses mi annen? Peri değil, sadece kapşonlu. Şu an boş konuşuyorlar abi. Neden küçük çocuklar ne bekliyorsun? Sen ne yapacaksın ki abi? İkinize de yardımcı olabilirim diyorsun da sen bu çocukları kaçırdın diyelim, götürdün, ne yapacaksın? Kendi evine mi götüreceksin? Sen kendin diyorsun ki ben bir boka yaramıyorum, bu çocukları ne yapacaksın? Bir de diyor ki ben güçlüyüm, koşabilirim he. Ağlamıyorum. Abi kadını içeri kilitleyip açlıktan öldürmüş şerefsiz ya. Görüyor musun? İçeri kilitlemiş adamı. Kadını içeride öldürmüş açlıktan. Önce oradan bir çıkın siz. Sonra ekmeği buluruz size.
Abi kapıya adam 100 tane kilit açmış. 100 tane kilit takmış. Açmış ne? Ağlama. Aferin. Aferin Eugene. Abi polisi çağırsana bir. Bu kadının cesedi buralarda bir yerlerde olmalı. Demedi mi annemi kilitlemişti odaya? Çocuklara söz veremem falan diyemeyiz abi. Hı. Cody saklandı. Abi şerefsizi görüyor musun? Çıkar vur masaya. Adam evden bir çıksın. Yeterince yaptın deyip kaçamayız oradan, ayıptır. Kendini göster, bir kendini kovalat. Vurmaya başladı namussuz herhalde çocukları. Kaya derken abi taş da var. Kaya ne? Hayret işi oldu. Dilediğini yap Eugene. Fırlat o it oğlu itin kafasına fırlat. Aferin.
Allah aşkına ya, ne gerizekalı bir kızdır bu Eugene ya. Abi katil diyemeyiz daha çünkü biz ispatlamadık. Burada bir katil demedik abi biz. Katile basmadım ki ben. Ben ev içi şiddete bastım abi. Çabuk ol hadi çabuk. <laughs> Ya küfür etti şerefsiz. Yani it oğlu it, insan karısını açlıktan öldürür mü? Belki şiddet middet uygulamış abi. Şerefsizi görüyor musun ya? Neredeyse bitti diyelim abi. Ya ne şerefsiz birisin sen. Abi adam nereden geliyor böyle 2 saat? Geç kapı şeydi. Kilitliydi, kapıyı açıyor herhalde. Ateş etme lan. Luke geldi. Hemen Luke'u soruyordum ya. Bari Luke'la birlikte gitseydin abi. Yani önce polisi ararsın. Ha, benimle gelmen tehlikeli olacak falan. Artık siktir et. Adam gelmiş kaçıyorsunuz. Kitty getirmiş abi onu oraya. Vallahi aferin Kitty sana. Küçücük kedi. Bratlar derken bratlar ne bilmiyorum. Koşmamız gerekiyor abi, yakalanmamayız falan. Koşmazsan yakalanırsın. Koşacaksın. Aferin sana. Kediye. Bunlar Kitty'nin arkadaşı mı ne abi? Kitty organize etmiş bunları. Hayden, evet abi. Hayden. Hayden da var doğru. Hayden hayvanlarla konuşabiliyordu ya.
Aferin, aklımıza bu da geldi abi. River da bizi çağırmıştı. İstediğin her yere gelirim diye. River'ı da çağır abi. Abi gebersin mi durdursun mu? Durdursun abi, öldürmesin. Cezasını sonra versinler. Gerçi çok şerefsizlik, çok alçaklık, çok köpeklik yaptı ama River öldürüyor galiba abi. Keşke öldürseydim River. Konuşmaya devam et, konuşma. En son teyze de gelmedi abi şu anda. Teyzeyi de çağırmadık. Onu da çağırırız birazdan. Sin. Heh, Linda aferin. Tamam abi, senin daire demem ne? Gir içeri. Aferin Linda, aferin. Anne gitti. Onlara kapı açıldığında koşmalarını söyledim. Anneleri muhtemelen abi. Gitti anneleri. Şerefsiz geldi mi? Abi keşke öldürtseydik bu iti ama öldüremezdi diye düşünüyorum River. Linda çıkar bir sopa falan yok mu? Kafasına kafasına vur. Doğru söylüyor. İçeri derken doğru söylüyor abi. Zaten içerideyiz. Bak abi Sin de çıktı ortaya. Aferin Sin. Aferin aferin Sin. Abi doğru söylüyor. Çocuk Sin'e üzüldüm ya abi. Abi Linda sen de bizimle gel.
Abi sine üzüldüm. Çocuk ne zamandan beridir uğraşıyor. Etrafa çiçek böcek dağıtıyor ki annesine yardım edebilsin. İyi bari annesine yardım etmişti de. Yine bir sürü şeyi kalmış çocuğun. Nimeti kalmıştı. Abi polis artık gel. Git döv onu ne oğlum? Terbiyesize bak, bir de git döv onu diyeceğiz çocuğa. <laughs> İnsanlar bile dövüşle uğraşması gerek, doğru söylüyor abi. Aha yakaladı abi. Yakaladı, sıçtık. Ya abi nasıl geldin sen ya? Kapı kapalıydı. Aferin. Aferin John. John demişti ki sana bir kere sopamı ödünç verebilirim. Aferin John. Yani bu bölüm de büyük ihtimalle zaten final bölümü. Son bölüm, herkesten yardım aldık. Tüm yardım ettiklerimizden yardım alıyoruz. Kim kaldı abi hatırlamıyorum şu anda yardım ettiğimiz. Bize yardım en son patron kaldı. Patron daha hiç görmedik. Patron gelecek, bunun işini bitirecek gibi hissediyorum, bilmiyorum. Girmiyorsun ne hapse şerefsiz köpek. Gebereceksin oğlum, gebereceksin. Hapsi siktir et. Zaten polisi çağırdık oğlum. Luke'u da yakalayacakmış gibi hissediyorum. Ne diyor? Abi bacağına vur ki yere düşsün. Kafasına vursan ne olacak? En azından belki sakatlanır falan abi, koşamaz peşinizden. Abi polis artık gel. Gözümüz de kırıldı. Kör olduk abi. Sen atandın lan şerefsiz köpek. Karını öldür. Sen atandı he. Karını içeriye hapsetmiş.
Aa. Abi şeyi çıkardı. Patron mu saldı abi hayaleti acaba? Evet abi. Patron bu kadının, bu adamın koca karısını abi ağzım yamuldu resmen. Jake'in karısını çağırdı. İkizlerin annesini yani. Delirdim. Neden hiçbir şey çığlık atıyor? Abi gitti, o kadın onu öldürür. Patron onu öldürmemişti. Hapsetmişti. Ona iyi bir yer ayarladım demişti bu şartlarda. Ama onu yakalamalıyız demişti abi. Saldı patron onu, şimdi ağzına sıçtı onun galiba o. Öldürür abi onu. Yani bizi karakola falan almıyorlar mı? Çok fazla soru sormamış. Acaba kadının cesedi orada mıydı? İyi, aferin. Bir de hayatını kurtardın mı diyeceğiz Luke abi. Bir sürü kişi vardı abi. Eugene ilk defa kendisine normal hayatta iltifat edildi, Eugene'in kendisine. Güzel. Kitty'nin hakkındaki rüyadan sonra iyi bir insan mı olmuş? Ne olmuş abi? <laughs> İyi ki yanılmışım demiyorsun. Yanıldığım için üzgünüm diyorsun ya, terbiyesiz. Şimdi kendimi biraz daha seviyorum diyelim abi. Demiştik ya buna. Ben hiç kendimi sevmiyorum falan işte. Ben işe yaramazın tekiyim. Öyle boş yapmıştık ona abi şimdi. İyi şey yaptık. Cevap buydu. Ay patronu görmedik hiç ya. Bir patronu da görseydik keşke. Biz buna sevgili oluruz gibi. Bu giyinik halinden çok daha küçük gözükmüyor mu? Öyle küçük bebek gibi gözüküyor abi. Hele bir de Luke'un yanında.
Patron uyandırdı bizi. Gözlük. Nasıl aldın ne abi yani? Bunlar nasıl sorulur böyle? <laughs> Ne oldu ki bize abi? Sadece bizi bir tuttu adam. Aynen Eugene. <laughs> Patron ikinci defa gülüyor. Ölseydin seni işe alırdım diyor. Görünüşümden nefret ettim diyelim. Doğru söylüyor. Biz o zaman bitik bir insandık yani. Bitik bir haldeydik. Oraya gittikten sonra yavaş yavaş her şey düzeldi. Kendimi sevmeyi öğrendim. Abi ya çıkıyor diye aynanın karşısında böyle mal mal bakıyordu, sonra bitiyordu rüya. O rüyadan bahsediyor. Doğru söylüyor abi, odasından kaçtığını sen nereden bildin? Çıktı ya Jake'i kovalamaya. Daha bugün değildi patron, yeme bizi. O öncekini saymıyor patron, hiç olmamış gibi anlatıyor patron onu.
Luke'u da mı yanına al diyecek abi? Yani ne öğretti diyor sana boss River. <laughs> Sana iyilik yapmamı sağlayacak. Biz de gülelim abi yani. Hep soru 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 olmaz. The End. Kapı kapanıyor. Kapanıyor. Kız. Abi bunlar o ikisine benziyor. O iki küçük çocuğa benziyorlar. Onlar mı acaba? Büyümüşler mi? Bu bizimki. Hayden'ın şeyi, patronun elindeki şey, bir de John'un, Joan mıydı? Onun ise Piri'nin, teyzenin bastonu. Poltergeist. Bana eski günleri hatırlatıyor. Yani biz büyümüşüz bayağı bir abi. O çocuklar da galiba bunlar abi. Ama isimlerini yazmadığına göre belki olmayabilir. İnsanlara zarar vermiyoruz genelde. River gibi konuştu. Bayağı bir büyümüş yalnız. Luke'u da bir gösterseydin son anda ya. Thank you. Biz teşekkür ederiz. Çok güzel bir oyunu gerçekten. Aydın kedilerle şey yapıyor. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Bu oyunda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Zevkli bir oyundu. Oyunun Türkçe olması, hani baktığımız zaman çok büyük bir firma değil bu oyunu yapan. Ama Türkçe'de çevirmişler, iyi yapmışlar. Bakın burada hangi dillere çevirdiklerini yazıyor Türkçe. Çeviren Sahra İlem Aydoğan ve Eren Yorulmaz'a teşekkür ediyoruz ve videoyu burada bitiriyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Görüşürüz. Yalnız oyunun sanki devamı varmış gibi de gözüküyor. Bay bay.